Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'le Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap, Şehzadeler ilçesindeki çiftçi ve üreticiler için işbirliği protokolü imzaladı. İmzalanan protokol kapsamında Manisa Ticaret Borsası, Şehzadeler Belediyesi'nin altı buçuk yıl önce başladığı ova yolu düzenleme çalışmaları için belediyeye mazot desteğinde bulunacak.
Bakıyoruz başkanım, buradayız.
Böyle bakalım başkanım.
Şehzadeler Belediyesi'nde gerçekleştirilen imza töreninde konuşan Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap, ova yollarında gerçekleştirdikleri yol düzenleme çalışmaları için Şehzadeler Belediyesi'ne teşekkür etti.
Yollar her zaman bir medeniyet olarak görüyoruz. Çiftçilerimizin, üreticilerimizin daha güzel yollarda sarsıntısız bir şekilde gitmesi ve yine bu ürünlerin bizim işletmelerimize, üyelerimizin işletmelerine gelmesi bakımından bu ürünün lojistiği de e, sizin yapmış olduğunuz bu ova yollarına biz de destek olmak istedik. E, bu özverili çalışmanızdan dolayı Şehzadeler Belediye'mize ve naizinde diğer bu konuda çalışmış bütün arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ise altı buçuk yıl önce göreve seçildiklerinde ova yollarının halinin içler acısı olduğunu, üretici ve çiftçilerin bağ, bahçe ve tarlalarına gitmekte zorlandıklarını hatırlattı.
Tabii bundan altı buçuk yıl önce biz seçildiğimizde ova yollarının durumu içler acısıydı.
Evet.
E, traktörle bile üreticilerimiz bağına, bahçesine, tarlasına gitmekte zorlanıyorlardı. E, Şehzadeler ilçemizde üç yüz yirmi bin dönüm tarım arazisi var. Burası bir tarih, kültür, medeniyet ve aynı zamanda da tarım şehri. Tarım bizim açımızdan son derece önemli. Çok verimli arazilerimiz var. Dedik ki biz bu ova yolları normalde yasal olarak bizim görev alanımızın içerisinde değil. Biz mahallelerin yerleşim alanlarının içiyle sorumluyuz. Onun dışındaki görevler bizim sorumluluk alanımızda değil. Ama önemli olan üreticimizin, çiftçimizin rahat edebilmesi. Bu noktada da duyarsız kalamazdık. Bugüne kadar malzemeli ve malzemesiz dört bin beş yüz kilometre civarında ova yolu bakımı yaparak Manisa tarihinde bir rekora imza attık. Bir talebimiz olmamasına rağmen sizin bizi ziyaret edip e, çiftçilerimizle ilgili yaptığımız bu çalışmaya destekte bulunmak, çorbada bir nebze de olsa bizim de tuzumuz bulunsun demeniz de son derece takdire şayan bir davranıştır. E, şahsınızda tüm borsa meclisine, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun.
Yapılan konuşmaların ardından işbirliği protokolü Başkan Çelik ve Başkan Özkasap tarafından imzalandı.
Şöyle şöyle şöyle.
Bakıyoruz başkanım, buradayız.
Böyle bakalım başkanım.